Gelelim arkadaşlar dengeyi etki eden faktörlere. Bunlar neler? Sıcaklık, derişim, hacim, kısmi basınç veya toplam basınç değişimi. Bunlara geçmeden önce Le Chatelier ilkesinden bahsedelim. Le Chatelier ilkesi demek dengedeki sisteme etki edildiğinde sistem tekrar dengeye ulaşıncaya kadar etkiyi azaltacak yönde eğitim, eğilim göstermesine denir. Yani dışarıdan bir etki edildiğinde bu etkiyi azaltacak yönde dengenin eğilim göstermesidir Le Chatelier ilkesi. Sıcaklığa gelelim şimdi. Sıcaklık arkadaşlar önemli. Neden önemli? K denge sabitini sadece sıcaklıkla değiştirir. Bunu unutmuyoruz. Denge sabiti sadece sıcaklıkla değişiyor. Bu önemli. O yorum sorularında çok çıkıyor. Dikkat edelim. Sıcaklık değişimi hem denge yönüne hem de denge sabitinin sayısal değerine etki eder. Şimdi tek tek incelersek egzotermik tepkimeleri inceleyelim. Egzotermik tepkimelerde biliyorsunuz ki e, ısı ürünler tarafına yazılır. Ürünler tarafında bakın şurada ürünler tarafında yazılıyor ısı. Sıcaklık arttırılırsa, sıcaklık arttırılırsa denge nereye kayacak? Girenlere kayacak. Burada fazla sıcaklık olduğu için denge girenlere kayıyor. Girenlere kayacağı için de bakınız N iki derişimi, H ikinin derişimi ve N iki ve H ikinin derişimi artıyor. N H üçün derişimi de azalıyor. Görüyorsunuz. Ee, burada K denge sabitini yazacak olursak K denge sabiti neydi? Ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimiydi. Yani N H üçün karesi bölü N ikinin derişimi çarpı H ikinin kübünden. Şimdi burada ne oldu? N iki ve H ikinin derişimi arttı. N H üçün derişimi azaldı. Yani şunlar payda artıyor, pay azalıyor. K ne olur? Azalır. Yani sıcaklık artarsa egzotermik tepkimelerde K denge sabiti ne olur? Azalır. Bu önemli. Bu şekilde arkadaşlar. Sıcaklık azalırsa ne olur? Bu sefer ısıyı düşürdüğümüzü düşünelim. Sıcaklık düştü. Bunu arttırma yönünde denge bu sefer nereye kayacak? Ürünlere kayacak. Ürünlere kayarsa N H üçün derişimi artar ve N iki H ikinin derişimi azalır. Bakınız grafikte de görüyorsunuz. N iki ve H ikinin derişimleri azalıyor. N H üçün derişimi artıyor. Bu sefer pay artıyor. Payda azalacağı için K ne olur? Artar. Yani sıcaklık azalırsa K artar. Egzotermik tepkimelerde bu şekilde oluyor. Unutmayalım, tamam mı? Şimdi gelelim endotermik tepkimelere. Endotermik tepkimelerde de arkadaşlar Isı nerede oluyor bu sefer? Girenler tarafında oluyor. Sıcaklığı arttırdık. Sıcaklık artarsa denge nereye kayacak? Ürünlere kayacak. Ürünlere kayarsa bakınız N iki O dördün derişimi azalır. N O ikinin derişimi de artar. Şimdi pay, e, K denge sabitini yazarsak N O ikinin derişimi karesi bölü N iki O dördün derişimi bu şekilde oluyordu. Şimdi N iki O dördü azalttık, N O ikiyi arttırdık. K ne olur? Artar. Yani sıcaklık artarsa K artar. Pay artıyor, pay da azalıyor çünkü. Tam tersi yönde düşünelim. Bu sefer sıcaklık azalmış. Sıcaklık azalırsa denge nereye kayacak? Bunu arttırma yönünde denge girenlere kayar. Girenlere kayarsa da N iki O dördün derişimi artar. N O ikinin derişimi azalır. Pay azalıyor, payda artıyor. Bu sefer K ne olur? Azalır. Sıcaklık azalırsa K azalır. Yani kısacası egzotermikte ters orantılı K ile sıcaklık, endotermikte de doğru orantılı. Bakınız şu şekilde tablolu sorular çok çıkıyor bu şekilde. Bakın burada sıcaklığı arttırmış, K'yı da arttırmış. O zaman bu tepkimemiz endotermik bir tepkimedir diyebiliriz. Sıcaklık arttığında K azalıyorsa demek ki bu tepkime egzotermik diyebiliriz. Şuradaki örnek sorumuza bakalım. Yukarıda verilen denge tepkimelerinin sıcaklığı düşürüldüğünde. Şimdi burada ısı bu tarafta, yani ürünler tarafında. Sıcaklık düşerse denge nereye kayar? Ürünlere kayar. Ürünlere kayarsa pay artar, pay da azalır. K ne olur? Artar. Yani sıcaklık azalırsa K artıyor burada. Diğerine bakalım. Ee, ısı girenler tarafında, yani endotermik bir tepkime. Sıcaklık azalırsa denge nereye kayacak? Girenlere kayacak. Girenlere kayarsa bakınız burada katı var. Ee, burada da katı var. Bunların derişimleri değişmiyor katıların. Gazın derişimi ama ne olacak? Azalacak. Gazın derişimi azalacağı için de K denge sabiti ne olur? Azalır. Sıcaklık azalırsa K denge sabiti azalır endotermikte. Bu şekilde diyoruz.